Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ağzınıza sağlık hocam.
عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك Ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Okunan Kur'an'ı, edilen sohbetleri, okunan ayetleri, hadisleri dergâh-ı izzetinde en güzel şekilde kabul eyle. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulesâ-i kainat, başlarımızın tacı, her şeyimizin ilacı olan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın aziz, latif, pak ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yine cümle geçmiş peygamberlerin aleyhisselam ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Efendimizin ashabı, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimmi müçtehidin rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in hazaratının, şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasaten Toplukonak köyünden ne kadar ahirete göçen abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz var ise hepsinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şurada el açıp da amin diyen şu abilerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin, bizlerin, ölmüşlerimizin, dost ve yarenlerimizden ahirete göçenlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, onlara gani gani rahmet eyle, kabirlerini pür nur eyle, makamlarını cennet eyle, her türlü azaptan emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sorgu sual hesaplarını kolay eyle. Ya Rabbi, bizleri sana hakiki kul, Habibine hakiki ümmet eyle. Ya Rabbi, her daim birlik ve beraberlik, kardeşlik şuuru içerisinde yaşamayı cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu toplantımızı, şu iftar programını hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Şerlerin def'ine, hayırların fethine vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu toplantı vesilesiyle nice hizmetlerin olmasına vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri razı olduğun, hoşnut olduğun kullarından eyle. Dualarımızı kabul eyle. El Fatiha.
Afiyet olsun. Dernek başkanımız kısa bir konuşma yapacak. Daha sonra amin duasıyla beraber Başlayacağız. Ben bu arada e, bizleri kırmayıp aramıza katılan isim isim tek tek anons etmeye gerek yok. E, iş adamlarımıza, dernek başkanlarımıza, yakın köy dernek başkanlarımıza ve tüm misafirlerimize derneğimiz adına hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Geçmişlerimize rahmet olsun. Dernek başkanımız Sayın Muammer Suyabatmaz Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Evet kıymetli misafirler, bu mübarek Ramazan ayı, ayında kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, Toplukonak Köyü Derneğimizin düzenlemiş olduğu bu iftar programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aramıza katılan kıymetli misafirlerimiz var. Selim Bey'e, Konak Köyü eski dernek başkanı Ekrem Bey'e, Gürpınar Köyü Dernek Başkanı Ali Coşkun Bey'e ve yönetimine teşekkür ediyorum. Ayrıca misafirlerimiz de var aramızda. Onlara da hoş geldin diyorum. Tabii Şebinkarahisar'ımızın en güzide basın mensupları burada. Gülşen Hanım, Sa e, Hami Bey buradalar. Kendilerine de ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiler, sefalar getirmişler. Kıymetli hocalarıma, hocalarım ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık, nefesinize sağlık. Tabii Toplukonak Köyü Yeteroğlu Mahallesi'nin camisinin imamı Emirhan Ekşi. Hocam e, Sancaktepe'de oturuyor şu an. E, o da bizi kırmadı. Sancaktepe'den tuttu. Toplu Konaklıların iftarına katılmak için Ok Meydanı'na kadar geldi. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Kendisiyle zaten istişare yapıyoruz. Ben bu müsaadeyle hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Nice iftarlarımız böyle olsun diyorum. Kalın sağlıcakla hayırlı akşamlar diliyorum. Ayrıca iftarımızdan sonra Gürpınar Köyü Derneği ile Toplukonak Köyü Derneği arasında bir on beş yirmi dakika burada bir toplantı yapacağız. Toplukonak Köyü yönetimi buradan ayrılmasın. Bir on beş dakika bir toplantı yapacağız. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben Hasan Aygün, e, Şebin, Şebinkarahisar Toplukonak köyündenim. E, otuz dört senedir İstanbul'dayım. kırk bir yıllık öğretmenim. onuncu ayın onu bin dokuz yüz, yok, iki bin yirmi birde emekli oldum.
Şu anda e, bu kadar başka.
kırk bir kere maşallah diyoruz.
Evet, kırk bir kere.
Tüm öğrencilerimize, sizi görmek isteyenlere ve köy halkına selam gönderiyoruz.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Tabii. sekiz sene Urfa'da kaldım, otuz dört sene İstanbul. Evet,
sekiz yıl Urfa,
evet. kırk, otuz dörtte burada kaldım, kırk bir sene.
kırk bir sene.
kırk bir sene, evet.
E, köyünüzde hiç yapmadınız mı öğretmenlik?
Yok, yapmadım. Ben lisede öğretmenim. Beden eğitimi öğretmeniydim ben lisede. Oraya tabii branş öğretmeniydim.
Branş hocasısınız. Güzel.
Ben lisede.
O köyün suyunda suyunda ne varsa o köyden gerçekten
Ee, o, o orada iki yer var. Birisi orası, biri de Koruköy. Orası burası. O aynı şey.
aynen öyle. İşte Halis Aygün hocamız, Fatih Aygün hocamız,
Böyle, ha. Halis Aygün, Halis Aygün dede çocuk. Şeyiz biz. Onun dedesine benim dedem kardeş.
Ali Demirci doktorumuz var.
Tabii, tabii onlar hep bizim akrabam hepsi akrabam tabii.
O köyden o kadar çok ki.
Ben mesela doğum yerim esas Koru'dandır ama tabii Toplukonak'ta oturuyorum. O zaman e, gayrimüslimler Müslümler varmış orada. Gittikten sonra da yer almışlar. Hani alim avcılar da öyle. Sizler de öyle bunlar. He. Hepsi öyle. Biz orada şimdi Toplukonak'tayız. Benim babam e, iki bin on dörtte öldü. Belki tanırsınız, çantacılık yapardı burada. Tanırsın.
Toplukonak köyünün e, festival alanını, gölet alanını, Dikmetaş göletini turizme kazandıracak mıyız?
İnşallah temennimiz o.
Evet.
Bunu kazandırmamız lazım. E, Turizm Bakanlığı'ndan bir onay çıkması lazım. İyi olur, çok iyi olur.
Biz onlarla ilgili haberleri yaptık.
Yani nasıl kümbet yapıldıysa orada olması lazım.
Evet.
Evet. İstiyoruz, gönlümüz o istiyor yani. Daha iyi olur. Memleketimizin kalkınması için, Şebinkarahisar'ın gelişmesi için daha iyi olur. Turizm olur, turist çekeriz. Bir de şunu söyleyeyim, Şebinkarahisar'ın kalesinin en kısa zamanda onarılması lazım, yapılması lazım.
Evet.
Nasıl taşanlar yapıldı? Taşan değil mi orasında? Yapıldıysa kalede yapılması lazım. İnşallah buna da bir el atılır. Ben teşekkür ederim.
Gecikti aslında, el atılması gerekiyor.
Tabii gecik, tabii, tabii, tabii.
Biz de teşekkür ediyoruz. Malkoçoğlu Mahallesi'nden <laughs>
Rıfat Çetin.
Ben kendim
Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı.
yok. Ben e, Giresun Şebinkarahisar Toplukonak Köyü'nden Rıfat Çetinkaya. on yedi yıldır İstanbul'da ikamet ediyoruz. Gerçi otuz yıldır. O, on yedi yıldır Sultan Gazi Malkoçoğlu Mahallesi'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin mahalle başkanıyım.
Evet.
Bu şekilde bugün nasip oldu, derneğimizin iftar programı vardı. Programımıza katıldık. Gelen arkadaşlardan, gelen misafirlerimizden hepsinden Allah razı olsun. Emeği geçen tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Hasan hocamızın dediği gibi Şebinkarahisar'ın kalesine ben bir yıl öncesi çıktım. Gerçekten içler acısı. Bunun ne siyasiyle ne de bir şeyiyle bağlantısı var. Ama burada gerçekten toplum olarak şu anki Belediye başkanımızın dahil ne bileyim oralara bir el atılması gerçekten lazım. Ben oraya çıktığımda Sivas'tan gelen olmuşlardı. Diğer yerlerden evet.
Kalemize Kültür Bakanlığı'ndan el atılabiliyor.
Tabii tabii.
Kültür, he.
Belediyemizden değil, belediyemizden değil çünkü tarihi varlıklar.
Yani tabii ki oralarda, tabii ki buradaki belediye başkanımızın olsun, toplum sivil kuruluşlar olsun, bu gibi şeyler hepsi bir araya gelip de böyle bir güç birliğine varılırsa, kalemiz onarılırsa çok güzel olur.
Kültür Bakanlığı el atması lazım.
Yani he.
Belediyemiz öneri sunar.
Yani zaman zaman zaten sizler gündeme getiriyorsunuz. Yaptığınız yayınlarda, haberlerde gerçekten memleketimiz için güzel şeyler paylaşıyorsunuz. Biz de sizleri gördükçe mutlu oluyoruz. Teşekkür ederiz.
Şimdi e, mesela Gülsen Akyol Mutlu diyorlar veya Şebinkarahisar diyorlar. Aklınıza ne geliyor hemen?
Şebinkarahisar deyince ilk önce kale geliyor sonuçta.
Hayır, şöyle şöyle haberler kısmında.
Evet.
Ölüsü var, dirisi var, geleni var, gideni var.
Tabii, e, aynen öyle.
<laughs>
E, ölülerimiz olsun, şunun olsun, yani her bir haberini yapıyorsunuz. Onları görüyoruz. İnsanları isim isim yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, tanımadığımız insanları tanıtıyorsunuz. Bu da çok güzel şeyler. Bize mutluluk veriyor. Sağ olun.
Biz bunları gönüllü yapıyoruz biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Yani bazen gönüllülüğümüzün de bir yere kadar gönüllülüğü oluyor.
Evet.
Örneğin ben de buradan şunu söylemek istiyorum. Birisinin yakını vefat ediyor.
Evet.
Hemen bana yazıyor ki benim cenazemi niye yazmadın? Senin cenazen nerede, nasıl, nereden kaldırılacak? E bana vahiy gelmiyor ki bunları cenaze yakını veya olay ya da vaka yakınları söylemiyorsa ben bunları bilemem ki.
Tabii ki bunları birileri tabii ki anlatacak.
İnanın biz de zorlanıyoruz.
Yahut da cenaze sahipleri veyahut da dernekler tarafından bunlar bildirilirse, e, oradaki muhtarların da bildirilirse size, e, tabii ki siz de yerinizi yaparsınız.
Tabii tabii.
Yani bu şekilde olur bunlar yani illaki.
Örneğin yangın oldu, yangın oldu hocam yaz.
Evet.
Yangın nerede oldu? Kim zarar gördü? Ölü kim? Diri kim? Yaralı kim? Neden oldu? Soruşturma var mı? Yok mu? Bunlar çok önemli. Bir de bu, bu olağanüstü durumlarda kime ulaşacaksan inanın o an ulaşılmaz oluyorlar.
Aynen.
Bu da bizi zorluyor. Evet, bizim geri planda işimiz gerçekten zor. Sizin bakış açınız da önemli. Yani e, orada yazdığımızı okuyorsunuz ya, inanın biz e, ak yuvarlar ve al yuvarlar olarak biz de yazıyor ve yazılıyoruz aslında. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olasın. Bu arada da Alim Bey, abimize de yıllardır dostumuzdur kendisi.
Sağ olun, hayırlı iftarlar.
Ona da çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Değerli büyüğümüz Alim Avcı aramızda. Aslında e, bu akşamki yemeğin ev sahibi diyebiliriz. Aldığım duyumlara göre Alim, Alim Avcı tarafından bu yemekler tüm köy halkına, eş ve dostlarına
Dernek başkanımız, derneğimizin önüne sıyar çıkarın da hepimizin de katkısı var. Allah razı olsun gelenlerden, gidenlerden. Siz kendiniz, şahsınız, Allah razı olsun. Gecemize katıldınız, iftarımıza teşekkür ederiz. Haberlerinizi okuyoruz. İlmek ilmek, nakış nakış, özenle seçiyorsunuz kelimelerinizi, kırmadan, etmeden. Tabii ki sonuç kendimiz insan, zaman zaman kırılan olur ama ben biliyorum ki sizlerin doğru yazdığını ve doğru yaptığını. Ben de bu işin bir az da olsa bir tarafındayım. Onun için size ne kadar teşekkür etsek azsınız. Şimdi önceden e, gazetemiz falan yoktu. Şebinkarahisar deyince akla vilayetlik geliyordu. Şimdi Şebinkarahisar deyince inan Hüseyin Akyol Mutlu'nun haberleri geliyor. Allah razı olun. Diyeceklerim bu kadar. Bir de İnşallah bu Şebinkarahisar'ımızın vilayetlik meselesi bin dokuz yüz yirmi üç yılında yirmi üç yılında vilayet oldu. otuz üç yılında alındı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan hedefimiz iki bin yirmi üç diyor. Biz de bu iki bin yirmi, bin dokuz yüz yirmi üç'ün iki bin yirmi üçü artık yüz yıl oluyor. Bu bizim hakkımızın iade itibarının verilmesini önemli rica ediyorum. E, siya-, siyasilerimize de sesleniyorum buradan. İl yapma komitemize de sesleniyorum buradan. Allah aşkına, Allah razı olsun. Bizleri sevindirsinler. Biz göremezsek torunlarımız görür inşallah. Sen bunun için teşekkür ederim. Başka bir şey demiyorum.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Evet, vilayetlik konusu.
Katıldığın için. Karaca reklam geldi aramıza.
Şebinkarahisar Karaca reklam geldi.
Hoş geldiniz.
Birazdan reklam geçeriz zaten. <laughs> Karaca reklam diye. Şebinkarahisar bin dokuz yüz yirmi üçte vilayet olmuş ve bin dokuz yüz otuz üçte vilayetliği alınmış. yüzüncü yıla doğru Şebinkarahisar vilayetliğinin iadesini istiyor.
Evet. Kesin.
Anamızın ak sütü gibi helal olan iadeyi itibarımız bizim için çok çok önemli.
Evet. Kesinlikle.
Ar, namus, şereftir bu konu.
Aynen öyle.
Hepimizin niyeti iadeyi itibarımızı sağlamak ve sağlattırmaktır. Dileklerimizin, niyetlerimizin kabul olması dileğiyle diyoruz.
Bakın öyle bir nesilden geliyoruz ki rahmetlik dedem benim gaziydi. Parmağı şöyle öldü. Gazilik maaşı bağlandı. Rahmetlik dedem dedi ki benim halım vaktim yerinde, ben gazilik maaşı istemiyorum. Benim bana verilecek parayla devlet bir okul, bir cami, bir yurt yaptırsın dedi. Çıkan maaşı almadı. Yani onun için biz, biz hep beraber Şebinkarahisarlıyız, asil milletiz. Biz iadeti, iadeyi ipar-, itibarımızı istiyoruz yani.
İtibarımızı istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Aynen öyle. Evet, bu bizim hakkımız.
Evet.
Demiştik birazdan reklamlara gireceğiz diye. Karaca Reklam, hoş geldiniz. Ekrem Karaca Bey. Biz bu iftar yemeğini iki ay önce konuşmuştuk Şebinkarahisar'da, Halil Rıfat Paşa Caddesi'nde sizinle birlikte. İnsan yaşadığı sürece kanatlı kuş misali her yere ulaşabiliyor. Ben şöyle bir söz edindim kendime. Allah insana beden sağlığı ve akıl sağlığı versin. Bu çok önemli. Ne kadar servetin olursa olsun bunların ikisinin bir arada olması, olmaması sizin için büyük bir kayıp, hepimiz için büyük bir kayıp. İkisinin bir arada olması büyük bir nimettir. Önce buna şükretmeliyiz. Evet, nereden nereye? Hoş geldiniz. Karaca Reklam ne der bu akşam adına?
Hepinize çok teşekkür ederim. Reklam adına konuşacak bir şey yok. Bugün
Yok, siz adınız Karaca Reklam olduğu için reklam <laughs> reklamlar alacağız dedik çünkü.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Anıl Damper Muammer Suyabatmaz Bey. Konuşun.
Tütüncü.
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 Konuşun oraya.
Tütüncü, evet Sayın e, Muammer Bey. Hoş geldiniz. Anıl Damper, Anıl Damper. E, isim yapmışsınız köyde, Şebinkarahisar'da, Çayırova'da, yani Gebze'de. Anıl Damper programımıza gelecek. Anıl Damper'i alacağız. Anıl Damper'le aslında biz özel bir röportaj yapacağız. Buradan iftar adına hemen bir selam alalım sizden.
Anıl Damper bugün Toplukonak Köyü, köyümüzün birlik ve beraberlik olarak Ramazan'da iftar yemeğine katılmış oluyoruz. Bütün hemşehrilerimize tanışıyoruz, görüşüyoruz. Herkese afiyet olsun diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, bir de petrol ofisi var köyde.
Evet.
Ee, orası gerçekten iki ilçe arasında ihtiyaca cevap veren bir petrol ofisi oldu. Bu bizim ilçemize de bir artı kazandırmış oldu. Yani bir katma değer kazandırdı, bir fark kazandırdı. Düşündüğünüz için de teşekkür ediyoruz. Ortaklık söz konusu orada. Emeği geçenlere biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İyi akşamlar, hayırlı iftarlar.